Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün en iyi ve ücretsiz arkadaşlar ekran kayıt programlarına bakacağız. Ee, öncelikle tarayıcımızı açalım ve ilk programımız olan ScreenRec ile başlayalım arkadaşlar. Bu program tamamen ücretsiz. Gördüğünüz gibi web sitesinde de belirtiyor. İndirilebilen bir ekran kayıt programı. Zaten birazdan özelliklerinin neler olduğuna daha detaylı bakacağız. Burada da gösteriyor. Herhangi bir e, zaman limiti ve filigran yok. yüzde yüz ücretsiz. Kısa yollarla e, özelleştirebiliyoruz. E, bulut var arkadaşlar. Oldukça güzel bir özellik. Birazdan göreceğiz. Şimdi hemen açalım ScreenRec'i ve bakalım. Sağ ekranın sağ köşesinde bir e, simgeler beliriyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ayarlar bölümü var ve H D yapabilmemiz için ücretsiz bir mail adresi ve şifre oluşturmamız gerekiyor. Burada ben oluşturdum. Siz de burada Create Free Account diyerek ücretsiz hesabınızı oluşturun. Burada rastgele oluşturduğum bir mail adresini giriyorum. Ve sign in deyip gördüğünüz gibi bu özellik sayesinde buluta yükleyebileceğiz artık. Şimdi buradan H D'yi aktif ettim. Videonun sesini kapattım ve kısa yolları belirledikten sonra şöyle alalım. Bir kayıt alalım hemen. Bakalım nasıl kaydediyor. Bir alan belirliyoruz. Mikrofonu kapatıyorum. Uyarı veriyor ve kayda başlıyor. Bu bir örnek arkadaşlar. Yani bunu e, direkt baz almayın çünkü e, burada ben yakınlaştırarak çektiğim için biraz büyük bir görünümü var çektiğim ekran görüntüsünün. Bakın linki tıklıyoruz arkadaşlar, sağ alt köşeye gelen bizi buluta atıyor. Bu tamamen ücretsiz. ScreenRec'in ücretsiz uygulaması. Şimdi az önce bayağı yakınlaştırarak çektiğim için mouse'un hareketleri karenin dışında kalmış. Arası gözüküyor. Ama dediğim gibi bu sadece bir örnek. Şimdi tekrardan masa üstüne dönelim. Ve bakın şuradaki resim simgesine tıkladığımızda galerimizi gösteriyor ve bu henüz bizim bilgisayarımızda değil. Bu bulut. Buradan bakın indir butonuna basarak indirebiliriz aldığımız kaydı. Bakın buradan da izleyelim.
Bu da benim az önce aldığım farklı bir kayıt. Nasıl çektiğini görmüş olun. Gördüğünüz gibi herhangi bir piksellenme olmuyor. F P S iyi. Evet, yeterli. Şimdi yavaş yavaş bir sonraki ekran kaydedicimize geçelim. VokoscreenNG arkadaşlar. Bu tamamen açık kaynak kodlu, ücretsiz bir GitHub projesi. Buradan download linkinden indirebilirsiniz. Açıklamalar kısmına koyacağım indirme linklerini. Burada gördüğünüz gibi en üstte en güncel sürümü var. Bunu indiriyorum ve kuruyorum. Daha sonra kurulumu yaptıktan sonra hemen programı açalım. Şimdi programı açtıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada tam ekran ve bölgesel modlar var. Gördüğünüz gibi bin iki yüz seksen veya istediğimiz herhangi bir ekran boyutu. Aşağıda büyütme butonu var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun dışında geri sayım özelliği oldukça güzel. İstersek üç saniye, istersek beş saniye veya daha az veya daha fazla bunları ayarlayabiliyoruz. Oldukça hoş olmuş bunu ayarlanması. Mikrofonu açık kapalı şeklinde ayarlayabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi çerçeveler diyor. Bu arkadaşlar şuradaki information'a bastığımız zaman i'ye burada bize bilgi veriyor. Bu gördüğünüz gibi F P S, yani saniye başına düşen kare. Buradan ben bunu yirmi beş olarak ayarladım. Formatın M K V olarak, e, çıktı alabilmesi çok iyi. Burada da ekran, e, video çözücü özelliği var. Superfast on yedi olarak bırakıyorum ben bunu. Siz değiştirebilirsiniz kendinize göre. Yine burada arkadaşlar otomatik olarak hani mesela beş dakika sonra kayıt bitsin gibi bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Saniyesine kadar. Oldukça güzel. Şimdi isterseniz bir, e, ekran kaydı alalım. Başlata basıp nasıl ekran kaydı aldığını da görmüş olalım. Bunları birazcık evet ya da değiştirmeyelim, aynı kalsın ve başlata basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç saniye olarak ayarladık ve üç saniye olarak geldi. Durduruyoruz. Durdurduğumuz an arkadaşlar sağ alt köşedeki klasörü tıklayarak bilgisayarımızda nereye kaydettiyse oradan masaüstümüze çekip alabiliriz. Buradan bir tıklayıp bakalım kalitesi nasıl.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar iş görecek seviyede. İsterseniz siz F P S'i ve çözünürlüğü artırarak daha kaliteli işler çıkartabilirsiniz. Bir sonraki ekran kayıt programımız ShareX. Bunu birçok kişi biliyordur. Ama yine de ücretsiz bir program olarak listeme aldım. Gördüğünüz gibi bir arayüzü var. Ekran görüntüsü de yakalıyor, video da yakalıyor. Biz video yakalama bölümünü kullanacağız. Buradaki arayüzden bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlüğünde yazı yakalama özelliği var. İmleci ayarlayabiliyoruz. Ayarlarda da efekt ve, e, küçük resim bölümlerini ayarlayabiliyoruz. Yakalamada gördüğünüz gibi, e, F P S'leri ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ben burada otuz F P S olarak ayarlamışım. Bunu artıralım. Gördüğünüz gibi GIF olarak çıktı alacaksanız onun bile F P S'ini ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça, e, özelleştirilebilir bir ekran kayıt programı. Şimdi arkadaşlar bununla da bir, e, ekran kaydı alalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde alıyor. Kenarlardan beyaz çizgilerle belirtilmiş olarak. Bir sonraki kayıt programımız Free Cam. Burada bunu indirebilmemiz için bir e-mail adresi yazıp download'a basmamız gerekiyor. Direkt iniyor arkadaşlar. Hemen programa geçelim. Vakit kaybetmeden. Programın böyle basit, sade bir arayüzü var. Buradan New Recording diyerek, e, kaydı anında başlatabiliyoruz. Buradaki ayarları bulabilmek için arkadaşlar gördüğünüz gibi önce kayda basmamız gerekiyor. Buradan mikrofonu kapatıp çözünürlüğü ayarlayabilirsiniz. Cancel'ın hemen solundaki çark simgesinde de arkadaşlar, e, ayarlar bölümünü görebilirsiniz. Buradan kısa yolları belirleyebilir, mikrofonun açıp kapalı olabileceğini veya sistem seslerini, yani bilgisayarınızın seslerinin kayıt olup olmayacağını da belirleyebilirsiniz. Hatta mouse kursörünüze kadar ses kaydı alınıp alınmayacağını belirleyebilirsiniz. Bu da oldukça hoş bir program. Bunu da sizlere tavsiye listeme aldım arkadaşlar.
Son ekran kayıt programımız benim de uzun zamandır kullandığım ve videolarımı çektiğim program olan FlashBack Express beş. Burada ayarlara girelim, hemen bakalım. Oldukça güzel bir e, ekran kayıt programı. İstediğimiz kadar F P S, ekran sesleri, sistem sesleri, her şeyi ayarlayıp kendimize göre özelleştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, eğer programa bırakırsanız kendisi sisteminize göre otomatik olarak bir F P S belirliyor. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Kare hızı düşük olduğu zaman kalitede biraz düşüyor. Ben bunu genelde yirmi beş otuz aralığında kullanmaya çalışıyorum son zamanlarda. Masaüstü bölümünden de, e, ekranın çözünürlüğünü gördüğünüz gibi video modunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu genelde, e, tam kayıt aldığım esnada ko-, e, custom olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi üst bölümden de, e, masa üstündeki ikonları bile gizleyebiliyorsunuz. Nasıl, e, kayıt aldığına bakmadan önce ekranda full screen, bölgesel ve pencere olarak kayıt alma özellikleri var. Yine buradan sesleri kapatabiliyorsunuz. Record'a bastığımız zaman bizden gördüğünüz gibi custom'dan az önce bunu kastetmiştim. Ekran boyutunu ben buradan ayarlayıp record'a basıyorum genellikle. Ve, e, ekranımın boyutu bu olduğu için bin iki yüz seksene yedi yüz altmış ebatlarında belirliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bana destek olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoların devamının gelmesi için arkadaşlar beğenerek bana tepkilerinizi belli edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.